Andaç günaydın. Bu ne hal?
Hocam günaydın. Ben toprak insanıyım abi. Niye biliyor musun?
Ya her gün başka çeşit sen Andaç. Allah aşkına niye göre?
Çünkü içinde mikobakterium vaki var hocam. Bu insana iyi geliyor, sakinleştiriyor, huzur veriyor. Serotonin ürettiği bile kanıtlanmış. Toprak doğal bir antidepresandır hocam.
Aha, önlüğün de öyle değil. Bu rahatladı, huzuru mende buldu değil. Dön şu giyimine bak. Hekim sen. Bu hiç bile olmuş mu?
Vallahi bugün istediğin kadar benimle dalga geçebilirsin abi ama benim moralimi bozamazsın. Alt bahçeye hobi bahçesi yapmak istiyordum ya. Mütevelli heyeti sponsor bulmuş. İnanabiliyor musun abi? Ben 2 yıldır bugünü bekliyorum ya.
Ha en sonunda hobi bahçesini yapırsan ha?
Biliyorsun abi, bahçıvanlık terapisi antik Mezopotamya'ya kadar uzanıyor. Ta o zamanlardan...
Aman bu kadar yeter.
Bu ne abi? Baklava mı bu?
Yok. Paklavadır. Azerbaycan paklavasıdır.
Yiyeyim bir tane.
Yok. Senin için değildir. Başka bir şey içindir. Başka biri, başka bir sebeple.
Uhu. Kafede çalışan kız. Adı neydi onun?
Mine. Da öyle hu hu luh bir durum yoktur. Mene nezaket göstermiş birine şükranlarımı bildireceğim.
Yani sen şimdi Mine Hanım için oturup 40 kat baklava mı açtın?
Baklava yok. Paklava. Baklava farklıdır.
Ceylan sen ne yapıyorsun burada?
Şekerlemeleri görünce... Ya bir de çok stresliyim hocam. Zeynep Hanım'la tanışacağım. Yanlış bir şey mi yaptım?
Yok canım, yanlış bir şey olur mu? Çocuk obezitesinin ve diyabetinin birinci sebebi olan şekerleri hapur hapur götürmek dışında. Selvi! Selvi! Selvi bunlar ne? Kim bıraktı bunları?
Hobi bahçesi için sponsor olmuşlar ya hocam. Promosyon ürünleri bıraktılar.
Hobi bahçesinin sponsoru şeker firması mı? Aa, bir dakika Ceylan. Stresle baş etme yöntemlerini konuşacağız. Sen mandalina. Selvi bunları kaldırın, çocuklar görmesin bunları, tamam mı?
Sponsor red mi edeceğiz hocam?
Ben bulacağım bir çaresini, sen dediğimi yap benim, tamam mı? Bakacağım ben bir çaresine. Ceylan girebilir miyim?
Tabii hocam.
Biraz konuşalım mı?
Tabii. Stresle baş etme yöntemleri üzerinde konuşacağız. Değil mi hocam?
Hı hı.
Yani Zeynep Hanım'la tanışacağım için çok heyecanlıyım. Ama şekerleri öyle görünce biraz da bahane oldu aslında. Merak edecek bir şey yok. Gerçekten. Tamamen bonbon yüz sevgisi.
Tamam Ceylan. Hmm. Yeme bozukluğu çok farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Yani bazen kendini o kadar küçük ve o kadar çaresiz hissedersin ki yani bunlarla baş edebilmek için dünyadaki alanını genişletmek istersin. Bunu biliyor muydun? O yüzden yersin.
Gerçekten mi? Yani köşeye sıkışmış bir kedi gibi mi? Hani onlar da öyle büyüyor ya.
Evet, öyle de denebilir. Yani ben ne kadar güçlü olursam, ne kadar büyük olursam o kadar mücadele edebilirim diye düşünürsün ama bu yanlıştır, sağlıksızdır.
Siz hiç merak etmeyin hocam. Bir daha tırnaklarımı yolarsam ya da tatlı yemeye başlarsam hastane bahçesinde yürüyüşe çıkarım. Nasıl fikir?
Şahane bir fikir. Bir de sana verdiğim bu anda farkındalık egzersizleri vardı. Hatırlıyorsun değil mi? Bana iyi geliyor demiştin. Hemen 5 tane nesneye odaklan, dikkatini topla. Hatta onların resmini bile yapabilirsin.
Evet, yapıyorum zaten.
Anladım, tamam. Bir ara bana resimlerini gösterecektin. Hadi bakalım onlara şimdi.
Yok, şimdi göstermeyeyim ben.
Tamam. Buyurun.
Ceylan kızım özür dileyirəm. Acil bir vəziyyət olmasaydı bölmezdim.
Buyur hocam, hayırdır?
Andaç mənə yardımın lazımdır. Mən değilsən aklımı itiririm.
Ne?
Vallahi iledir. Firuze beni terk iledi.
Hocam nasıl yani?
Fotoğrafı yoktur. Çerçeveden çıkıp gitmiş. Yani hamıya soruştum, otağıma girip çıkan olmamış. Fotoğraf uçup gitmiş.
Yani mutlaka bir açıklaması vardır abi tabii. Yani beraber arar buluruz fotoğrafı.
Yoktur. Oğlumuzun beni aradığını hisseyledi. Baktı ki benim gidecek gücüm yoktur. Bana kızıp gitti. Beni terk eyledi.
Belki biri girmiştir abi odaya.
Andaç, otağıma hiç kim girmemiş, hiç kim almamış. Fotoğraf uçtu deyirəm. Firuze'min fotoğrafını kim alacak ki?
Ben aldım. Fotoğrafı odanızdan ben aldım.
Yaxşı Ceylancığım, bunu neden iledin? Bize anlatmak ister misin? Niye bağırsınız? Sen de her zaman bile durursun, bile konuşursun. İnsanlar da tek tek derdini töker.
Ali Haydar hocam, öncelikle odanıza girip izinsiz fotoğraf aldığım için özür dilerim. Amacım kötü bir şey yapmak değildi. Andaç hocam, siz de hiç korkmayın. Stresle baş etme yöntemi olarak hırsızlığa başvurmadım.
Tamam Ceylancığım, tamam.
Güzel kızım, de görün. Niye iledin?
Azra ablayla karşılaştım. Çok şaşkındı. Yani biraz üzgündü. Sizden bahsetti. Bir oğlunuz varmış. Uzun süredir görüşmüyormuşsunuz. Çok şaşırmışsınız.
Doğrudur.
Siz her zaman bana sabırlı, sevgi dolu davrandınız. İnsan ailesini seçemiyor. Belki siz oğlunuzun kalbini kırdınız. Belki o sizin, bilmiyorum ama ben sadece sizi mutlu etmek istedim. Eşinizi de çok sevdiğinizi bildiğim için eşinizin portresini çizip siz fark etmeden de odanıza koyacaktım. Özür dilerim.
Onu da ver bakın. Firuze'mi ne güzel çizmişsin.
Niyetim kötü bir şey değil.
Evet, ilediğin yaşlı bir şey değil. Ama seni bir şartla bağışlayabilirim.
Hocam.
Firuzem'le benim resmimizi yan yana çekebilir misin?
Tabii ki.
Bizim hiç sarılarken fotoğrafımız yoktur. Gençlik illerimizde ile şeylerden utanırdık. Sevgimizi göstermeyimizi ayıp sanırdık. Bizim resmimizi öyle bir çek ki benim kolum Firuze'nin çiğninde. Yani omzunda olsun, olur mu?
Olur. Seve seve yaparım.
Bak.